Merhaba sevgili örgü seven hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hanımlar bakın elimde çok güzel çanta kulpu, kordon, yani birçok yerde kullanabileceğiniz 3 boyutlu bir örnek var. Model çok güzel ve de yapımı da çok kolay. 3 harekette 3 boyutlu bir çanta kulpu. O kadar kolay ki inanın yapması da çok zevkli. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek nasıl yapıp başladığımı göstereyim size. Şöyle ipimizin ortasından başlıyoruz hanımlar. Yani bir miktar alıyorsunuz. Ne kadar isterseniz boyunu tabii siz karar vereceksiniz. Ne yapacaksanız ona göre. Şöyle bakın ucu burada. Ben şöyle biraz aldım örnek göstermek için. Ortasından başlıyorum ipimi. İpi şöyle üzerine atıyorum. Parmağımı bu tarafa doğru alttan tığı taktım. Şöyle döndürüyorum. Bir tane içinden çıkarıyorum. Tığımı ilmekten çıkarıp diğer taraftan takıyorum. Ve diğer ipi alıyorum. Çıkardım. Her defasında tığı çıkarıyoruz. İlmeğe diğer taraftan takıyoruz. İçinden çıkardım. Bakın şimdi. 3 hareket dediğim bu. Tığ ilmeğim burada duruyor. Çıkarıyorum. Taktım. Döndürdüm. Diğer ipi aldım, içinden geçirdim. Tekrar her defasında böyle çıkarıp takacaksınız. Başka bir şeysi yok. Bakın buradan takıyorum. Yavaş yapıyorum ki anlayasınız. Anlaşılsın diye. Şöyle. Tekrar çıkardım. Diğer tarafa takıyorum. Her defasında ilmeği taktığımız yönü değiştiriyoruz. Bakın çok zevkli hanımlar ve de çok güzel. Kız çocukları böyle iplerden kordon yapıp bileklerine takıyorlar. Bunu yapıp torunlarınıza, çocuklarınıza verebilirsiniz. Renk renk, iki renkten de yapabilirsiniz. Bakın çok güzel. 3 boyutlu, her yönden de aynı görünüyor. Şöyle çıkardım, bakın. Buradan takıyorum.
Her defasında ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Tığı daha doğrusu şöyle çıkarıp diğer tarafa takıyoruz. Kalın iple yapınca daha güzel oluyor. Onun için ben de makromeyle denedim. Makromeyle daha kolay örülüyor ama şeyi çok ince olduğu için onunla yapmadım. Penye iple göstermek istedim size, daha dolgun dursun diye. Çok ince oldu makrome ipiyle. Bakın hep aynı hareket, hiç farklı bir şey yok. Alıp ilmeği içinden geçiriyoruz. Yönünü değiştirip içinden geçiriyoruz. Her defasında değiştirdim. İçinden geçirdim. Buradan alıyorum. Penye iple hani geniş bir şey ip olduğu için bazen içinden çıkmıyor. Çıkardım. Buradan taktım. Bakın buradaki ipimi. Şu ipim duruyor. İlmekteki ip duruyor. Diğer iple örüyorum. Şimdi bir öncekili. Sırayla birinden bir de birinde. Dediğim gibi çok kolay. Çanta, cüzdan kurtlarını yapabilirsiniz. Böyle. Çok güzel değil mi? Şimdi ben bunu biraz daha uzatayım. Sonra göstereyim sonucu. Önce bir şey göstereyim hanımlar. Şimdi bakın böyle döndere döndere bu ip böyle sarılıyor. Sonra şuradan tutacaksınız sarıldığı yerden. Hani biraz örersiniz, sarıldıkça şöyle çıkardığınız zaman tekrar devam edersiniz. O çünkü sürekli örneği döndürdüğümüz için birbirine dolanıyor ipler. Evet, biraz uzattım. Bakın çok güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim. Ama ekran bozuluyor. Görüntü buğulanıyor. Çok güzel değil mi? Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi makrome iple daha kolay oluyor ama hani sert olduğu için daha kolay. Bununla biraz penye ipiyle tığ aradan geçerken bazen zorlanıyor şöyle açık olduğu için. Evet hanımlar, bugünlük bu kadar. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni farklı fikirlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve Ayşegülce fikirlerde kalın.